8. sınıf konumuz 4. ünite doğrusal denklemler. Doğrusal denklemlerde doğrusal ilişkide değişim oranını anlatmaya çalışacağız. Daha önce bu konuyu anlatmıştık. Değişim oranını ve bağımlı, bağımsız değişken konularını anlatmıştık. Eşit iki bağımlı değişken arasındaki fark, eşit iki bağımsız değişken arasındaki farka bölünürse değişim oranı bulunur. Yani değişim oranı eşit iki bağımlı değişken farkı bölü eşit iki bağımsız değişken farkıdır. Örnek 5'e bakıyorum. Yandaki tabloda verilen x ve y sayıları arasındaki doğrusal ilişkiye göre değişim oranı kaç olmalıdır diyor. Şimdi burada x bağımsız değişken, y bağımlı değişkendir. Şöyle gösteriyorum. Burası bağımsız değişken, y de bağımlı değişken. Yani y x'e göre ne yapmaktadır? Değişmektedir. Bağımlı değişken farkına bakalım. 23'ten 18 çıkarsa 5, 4'ten 3 çıkarsa 1. Yani değişim oranı eşittir 5 bölü 1. 18'den 13 çıkarsa 5, 3'ten 2 çıkarsa 1. 5 bölü 1 eşittir. 13'ten 8 çıkarsa 5, 2'den 1 çıkarsa 1. 5 bölü 1 eşittir. 8'den 3 çıkarsa 5, 1'den 0 çıkarsa 1. 5 bölü 1. Değişim oranı hepsi 5'e eşit olduğu için eşittir 5 diye 5 bölü 1 diye yazabilir. Bu da değişim oranı eşittir 5'tir. 5'i Ceyhan'da işaretliyorum. Yani bu doğrusal ilişkinin değişim oranı 5'tir. Bu 5 bizim ne işimize yarar ona bakalım. Şimdi x'e verdiğimiz değere göre y değiştiğine göre y eşittir 5 çarpı x'in değeri 0, 5 kere 0 0 artı 3, o da eşittir 3 yapar. Y eşittir 5 çarpı 1 artı 3, o da eşittir 8 yapar. Y eşittir 5 çarpı 2 artı 3, o da eşittir 13 yapar. Y eşittir 5 çarpı 3 15 artı 3 eşittir 18 yapar. Şuraya yazıyorum. Y eşittir 5 çarpı 4 20 artı 3 eşittir 23 yapar. Şimdi buradaki 0, 1, 2, 3, 4 yerine ben ne yazacağım? Y eşittir x yazacağım. 4 çarpı x artı 3. Buradaki 4 değişim oranı, 5 değişim oranıdır. Şurayı siliyorum. Buradaki 5 değişim oranıdır. Değişim oranı 5 olduğuna göre 5 ile x'i çarpıyorum. 5x yapıyor. 3'e ekliyorum. Yani 5'te 0'ı çarptım. 0, 3 ekledim. 5'te 1'i çarptım. 5, 3 ekledim. 8. 5'te 2'yi çarptım. 10, 3 ekledim. 13. 5'te 3'ü çarptım. 15, 3 ekledim. 18. 5'te 4'ü çarptım. 20, 3 ekledim. 23. 5'te 5'i çarptım. 25, 3 ekledim. 28 gibi. Yani değişim oranı burada 5'tir. Örnek 1'e bakalım. Yandaki tabloda x ile y sayıları arasında bir doğrusal ilişki vardır. Buna göre y sayısı ile x sayısı arasında doğrusal ilişkinin değişim oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değişim oranı eşittir diyorum. Eşit iki bağımlı değişken 19'dan 14'ü çıkarırsam 5. 4'ten 3 çıkarırsam 1. Burası 5 bölü 1 diye yazıyorum. Eşittir. 14'ten 9 çıkarsa 5, 3'ten 2 çıkarsa 1. 5 bölü 1. O da eşittir. 9'dan 4 çıkarsa 5, 2'den 1 çıkarsa 1. 5 bölü 1 eşittir. 4'ten eksi 1'i çıkarırsak 5, 1'den 0'ı çıkarırsak 1. 5 bölü 1. Değişim oranı eşittir. 5 bölü 1, o da eşittir 5'tir. 5'i Denizli'de işaretliyorum. Örnek 2. 4, 10, 16, 22, 28,3 nokta. Buna göre örüntünün terimleri arasındaki doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir? Burada bir örüntü verilmiş. Şurayı üst tarafa yazıyorum. 4, virgül, 10, virgül, 16, virgül, 22, virgül, 28, virgül, 3 nokta. Burada terim sayısı 4 birinci terim, 10 ikinci terim, 16 üçüncü terim, 22 dördüncü terim, 28 beşinci terimdir. Yani demek ki x burada nedir? Terim sayısı, y ise örüntüdür.
Yani y'nin değeri x'e vereceğimiz değere göre ne yapmaktadır? Değişmektedir. X bağımsız değişken, y bağımlı değişkendir. Şimdi buna göre 28'den 22'yi çıkarırsam 6, 5'ten 4'ü çıkarırsam 1. Değişim oranı eşittir 6 bölü 1 eşittir. 22'den 16'yı çıkarırsam 6, 4'ten 3'ü çıkarırsam 1. 6 bölü 1 eşittir. 16'dan 10 çıkarsa 6, 3'ten 2 çıkarsa 1, 6 bölü 1 eşittir. 10'dan 4 çıkarsa 6, 2'den 1 çıkarsa 1, 6 bölü 1. Değişim oranı eşittir 6 bölü 1, o da eşittir 6'dır. 6'yı Ceyhan'da ne yapıyorum? İşaretliyorum. Örnek 6'ya bakıyorum. Yandaki tabloda verilen x ve y sayıları arasındaki doğrusal ilişkiye göre değişim oranı kaçtır? Şimdi buradaki x, şöyle üst tarafa yazıyorum. Bağımsız değişken. Y de bağımlı değişken. Yani y x'e verilen değere göre değişmektedir. Değişim oranı eşittir. 26'dan 21 çıkarsa 5, 5'ten 4 çıkarsa 1. 5 bölü 1 eşittir. 21'den 16 çıkarsa 5, 4'ten 3 çıkarsa 1. 5 bölü 1. 16'dan 11 çıkarsa 5, 3'ten 2 çıkarsa 1, 5 bölü 1. 11'den 6 çıkarsa 5, 2'den 1 çıkarsa 1, 5 bölü 1. Hepsi eşit mi? Eşit. Değişim oranı eşittir. 5 bölü 1, o da eşittir 5'tir. 5'i Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 17. Yandaki tabloda verilen x ve y sayıları arasındaki doğrusal ilişkiye göre değişim oranı kaçtır? Yine burada x 1, 2, 3, 4, 5 diye verilmiş. Y 5, 8, 11, 14, 17 diye. Bu 5, 8, 11, 14, 17 bir örüntü olarak düşünebilirsiniz. Burası bağımlı. Yani y bağımlı. X de bağımsızdır. Bağımsız değişken. Şimdi buna göre değişim oranı eşittir diyorum. 17'den 4 çıkarsa 3, 5'ten 4 çıkarsa 1, 3 bölü 1 eşittir. 14'ten 11 çıkarsa 3, 4'ten 3 çıkarsa 1, 3 bölü 1. 11'den 8 çıkarsa 3, 3'ten 2 çıkarsa 1, 3 bölü 1 eşittir. 8'den 5 çıkarsa 3, 2'den 1 çıkarsa 1. 3 bölü 1. Değişim oranı eşittir 3 bölü 1, o da eşittir 3'tür. 3'ü Adana'da işaretliyorum.
Şimdi 8. örneğimiz yandaki tabloda verilen x ve y sayıları arasındaki doğrusal ilişkiye göre değişim oranı kaçtır? X bağımsız değişken, Y bağımlı değişken. Y'nin değeri x'e verdiğimiz değere göre değişmektedir. Buna göre değişim oranını bulmak için ne yapıyorum? Eşit iki bağımsız değişken farkı. 18'den 16 çıkarsa 2 bölü eşit 2 bağımsız değişken farkı. 7'den 6 çıkarsa 1. 2 bölü 1 eşittir. 16'dan 14 çıkarsa 2. 5'ten 6 çıkarsa 1. 2 bölü 1 eşittir. 14'ten 12 çıkarsa 2. 5'ten 4 çıkarsa 1. 2 bölü 1 eşittir. 12'den 10 çıkarsa 2. 4'ten 3 çıkarsa 1. 2 bölü 1 değişim oranı eşittir. 2 bölü 1 o da eşittir 2'dir. 2'yi Bursa'da işaretliyorum. Örnek 3. Yandaki grafik x ve y değişkenler arasındaki doğrusal ilişkiyi göstermektedir. Bu ilişkinin değişim oranı nedir? Şimdi 1 verdiğimiz zaman 2 olmuş. Yani x eşittir 1 iken y eşittir 2 olmuş. Şöyle gösteriyorum. X 2 iken alıyorum şu 2'yi. Y 5 olmuş. X 3 iken Y 8 olmuş. Şu şekilde. Yani X bağımsız değişken, Y bağımlı değişken. Buna göre değişim oranı eşittir 8 eksi 5 bölü 3 eksi 2. O da eşittir 5 eksi 2 bölü 2 eksi 1. O da eşittir. 8'den 5 çıkarsa 3 bölü 1. 5'ten 2 çıkarsa 3 bölü 1. 2'den 1 çıkarsa 1. Buradan değişim oranı eşittir 3 bölü 1 eşittir 3 olarak bulunur. 3'ü de Bursa'da işaretliyorum. Örnek 9. Yandaki grafikte bir inşaatta çalışan işçi sayısı ile yapılan iş arasında bir ilişki vardır. Bu grafiğe göre doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir? Şimdi işçi sayısı x ile gösterilmiş. Yapılan iş de y ile gösterilmiş. X 1 iken y 4 olmuş. 4'ü yazıyorum. X 2 iken y 8 olmuş. 2'ye 8. X 3 iken y 12 olmuş.
ve x 4 iken y 16 olmuş. 4'e 16. X 5 iken y 20 olmuş. Şimdi buradaki x bağımsız değişken, y bağımlı değişkendir. Değişim oranı eşittir. 20'den 16'yı çıkarırsam 4. 5'ten 4'ü çıkarırsam 1. 16'dan 12'yi çıkarırsam 4. 4'ten 3'ü çıkarırsam 1. 12'den 8'i çıkarırsam 4. 3'ten 2'yi çıkarırsam 1. Ve 8'den 4'ü çıkarırsam 4. 2'den 1'i çıkarırsam 1. 4 bölü 1. Değişim oranı eşittir 4 bölü 1. O da eşittir 4 olur. 4'ü ne yapıyorum? Ceyhan'da işaretliyorum. Şimdi örnek 4'e bakıyoruz. Zaman yani saat olarak saat değiştikçe ne yapmış? Mumun boyu uzamış ya da kısalmış. Saat değiştikçe. Şimdi burada x eşittir 1 iken y 22'ymiş. X eşittir 2 iken y 14 imiş. X eşittir 3 iken y 10. X eşittir 4 iken y 6. X bağımsız değişken, y de bağımlı değişkendir. Yani mum ne yapmış? X'e verdiğimiz değere göre zaman arttıkça mumun boyu kısalmıştır. Şimdi buna göre değişim oranı eşittir. Şöyle yapıyoruz. 6'dan 10 çıkarsa 6 eksi 10 bölü 4 eksi 3. O da eşittir. 10 eksi 14 bölü 3 eksi 2. O da eşittir. 14 eksi 22 bölü 2 eksi 1. Eşitliğini şuraya yazıyorum. Değişim oranı eşittir. 6'dan 10'u çıkarırsam eksi 4. 4'ten 3 çıkarırsam 1. Üst tarafta eksi 4 bölü 1. 10'dan eksi 14'ü çıkarırsam eksi 4. 3'ten 2'yi çıkarırsam 1. 14'ten 22'yi çıkarırsam Bir yerde hata mı yaptık? X 1 iken 1 iken 18. Evet, 18. Şuraya 18 yazıyorum. Yani 0 iken 22'ymiş. 18. Şurayı 18 olarak yazıyorum. Eksi 4 bölü 1. Şimdi değişim oranı eşittir. Eksi 4 bölü 1. O da eşittir. Eksi 4 yapar. Eksi 4'ü ne yapıyorum? Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, doğrusal denklemlerde doğrusal ilişkide değişim oranını bulma konusunu anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.